İnsanın hayal gücü böyledir Teves. Aynı nesne öylesine farklı formlarda, öylesine farklı tarzlarda ortaya çıkar ki, onu sevmesini ya da nefret etmesini hayal gücünün bu nesneden aldığı etki belirleyecektir. Eğer nesneden aldığı şok onu keyifli bir şekilde etkilerse, aslında bu nesnenin keyifli hiçbir yanı olmasa da onu sever ve onu tercih eder. Bir başkasının gözünde değerli olduğu kesin olan bu nesne, hayal gücüne hoş gelmediyse uzaklaşacaktır ondan. Çünkü bütün duygularımız değişik nesnelerin hayal gücümüzde yarattığı, gerçek kıldığı duygular aracılığıyla ortaya çıkar. Buna göre birinin hoşuna gidenin diğerinin hoşuna gitmemesinde şaşırtıcı bir yan yoktur. Ve tam tersi olarak en olağan dışı şeyin bile müritleri vardır. Aykırı insan da kendini güzel gösteren aynalar bulur kendine. Oysa duyularımız aracılığıyla aldığımız zevklerin tamamen hayal gücümüze bağlı olduğunu, tamamen onun tarafından düzenlendiğini kabul edersek, hayal gücünün bu zevklerde birçok değişiklik yaratabilmesine, zevklerin sonsuz çeşitliliği olmasına ve değişik tutkuların bu hayal gücünden farklı farklı uzaklaşmalar doğurmasına şaşırmamak gerekir. Bu zevkler şehvet içerseler de basit bir tarz benimseyenleri etkilemeyecektir. Yatak fantezisinden daha olağanüstü bir masa fantezisi bulmamak için hiçbir neden yoktur. Ve bu tarzlardan herhangi birinde sıradan insanların dayanılmaz bulduğu bir şeyi putlaştırmaları şaşırtıcı değildir. Bu zevklerin yaygınlığı duygularımıza uygunluklarını kanıtlar. Ama sevilen şeye ilişkin bir şey açıklamaz. Evrenin dörtte üçü gülün kokusunu güzel bulur. Oysa bu onu kötü bulabilecek dörtte birinin yanıldığını doğrulamayacağı gibi bu kokunun gerçekten güzel olduğunu da kanıtlamaz. Dünyada benimsenmiş tüm ön yargıları yıkan zevklere sahip varlıklar yaşamaktadır. Bunlara şaşırmakla kalmamız yeterli değildir. Aynı zamanda övgüler düzmeli ya da cezalandırmamalıyız. Onlara hizmet etmeli, onları memnun etmeli, rahatsız eden tüm engelleri kaldırmalı, daha doğrusu onlara kendilerini tehlikeye atmadan tatmin olma yollarını açmalıyız. Çünkü böyle garip bir zevke sahip olmak onların seçimi değildir. Doğru ya da çarpık yaratılmak insanın entelektüel ya da fiziksel yapısına bağlı değildir. Bizi şu ya da bu fanteziye açık kılabilecek organlar ana karnında yaratılır.
Görülen ilk nesneler, duyulan ilk konuşmalar süreci belirler. Zevkler oluşur ve artık dünyada hiçbir şey yok edemez bunları. Eğitim boşunadır. Hiçbir şey bunu değiştiremez. Ve şehvet düşkünü olmak isteyen bir insan, ona verilen eğitim ne kadar iyi olursa olsun, organların yalnızca ve yalnızca iyi amaçlarla yaratılmış olduğunu söyleyen erdemi öğrenmiş bile olsa, istediğine dönüşecektir. Her iki tarzdaki insan da sahip olduğu yapıdan, doğadan edindiği izlenimlerden yola çıkar. Ve biri cezalandırılmaya ne kadar layıksa, diğeri ödülü o kadar hak eder.